Evet.
Dizilerde de ağlıyorsun, böyle çok rahat ağlayabiliyor musun?
Evet.
Eskiden de ağlıyor muydun öyle, sonradan mı öğrendin onu?
Yani 6 yaşındayken öğrendim.
Eskiden yani, çok eski.
Evet, biraz eski.
Aradan bayağı Evet.
Biraz eski.
Kaç yıldır ağlıyorsun?
Gençliğin döneminde ya.
Kaç yıldır ağlıyorsun? Kaç yaşındasın şu anda?
5 yıldır ağlıyorum.
Allah Allah. Kolay ağlayabiliyor musun?
Evet.
Ne düşünüyorsun ağlarken? Ne geliyor aklına da kolay ağlayabiliyorsun? Tekniği nedir bunun yani?
Şimdi hani ağlamadan önce birkaç kez esneyerek gözlerimi dolduruyorum. Ondan sonra gözlerimi bir yere odaklayarak gözyaşı akmasını sağlıyorum.
Devrim Hanım, siz oyuncu... Sen ben artık böyle esnerken <laughs> ağlayamadan gidiyor.
Deneme.
Şu anda mesela esneyebilir misin bize? Bir iki esneme yapabilir misin?
Esnerim.
Ha? <laughs> Esner misin?
Esneyemiyorum.
Şimdi hepimiz esneyeceğiz ha.
Şu an yapamıyorum.
<laughs> Niye yapamıyorsun? Bir gülme geldi tabii. Çocuklar biraz sessiz.
Evet.
Şu anda esniyoruz çünkü. Evet.
Şimdi oldu.
Evet, ağlama yok. Sadece esniyorum diyorsun. Bizim programa sadece esneme.
Şu an esniyorum. Ağlamamak için tutuyorum yani. Hani gözlerim dolduğunda ağlama hissi geliyor. O yüzden biraz doldurmamaya çalışıyorum.
Ha, biraz ağlamamak istiyorsun.
Evet.
Ya harika adam. Peki sen sakın yanımızdan ayrılma, tamam mı?
Tamam.
Filmi izledin mi? Düğün Derneği. Birincisini izledin mi?
Birincisini izlemiştim.
Nasıl buldun birincisini?
Çok güzeldi, eğlenceliydi.
Neyi sevdin filmde? Neler hoşuna gitti?
Tüp.
Abi nereden geldi o Türkçe?